Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün iş yerinde börek var. Tereyağını eritiyorum. Tereyağıyla börek yiyeceğiz nasip olursa. Çorbamız var, salatamız var arkadaşlar bir yandan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an saçta pişmek var. Masalar içinde böreklerimiz hazır yapılı geldi. Böyle. Böyle arkadaşlar, patatesli, ıspanaklı, peynirli, karışık. Ayranlarımız da geldi. Evet arkadaşlar, ısıtıyı böyle pişiriyoruz bir yandan. Bir yandan pişirdiklerimizi buraya koyuyorum. Aşağı yukarı on yedi kişi falan varız onun için. Kısa ve öz bir videomuz olsun bugün. Evet.
Bir tane daha olsa gider abi abi.
Gider. Afiyet olsun Halit.
Sağ olasın. Yok, beraber olsun.
Nasıl, beğendiniz mi?
Onun on numara.
Güzel, on numara. İyi, güzel.
Bir buçuk.
Bir de seni
Abi eline sağlık abi.
afiyet olsun.
Sağ olsun.
Güzel.
Çok güzel abi.
Elinize sağlık sizin de.